I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla yine Among Us oynuyoruz. Haydi başlayalım, söyleyecek bir şey yok. Arkadaşlar Hadi videoda merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Tamam.
Merhaba.
Haydi başlıyoruz. Herkese iyi oyunlar.
Merhaba Arda.
Son kez
İyi oyunlar.
Oyun aralarında suyorduk değil mi? Uzun zamandır oynamıyoruz, hatırlamıyorum.
Bir dakika.
Oyun esnasında lütfen konuşmayalım.
Benim sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
Evet.
Tamam.
Öldüğünüz zaman aa falan diye de ses çıkarmayın. Teşekkür ediyorum.
Hatta
Ezgi, telefonunu bırakma lütfen.
Hatta bir de mümkünse direkt sesinizi kısın yani
İki tane mi imposter var?
Evet.
oyun oynarken. Sena gibi.
Imposter, iyi oyunlar.
Bakın Sena sesini kıstı, siz de kısın. Ben de kısıyorum, elveda. Neyse görüşürüz.
Sonunda. Abi şu testler kapalı.
Ama yani beni kim öldürdü bu arada? Bug mı oldu? Bu ne be? Ne çabuk. Siyah kimdi siyah? Hatırlamıyorum da renkleri unuttum. Şak diye kesti beni. Yazık ama yani. Ve Ezgi miydi acaba siyah? Bakacağım. Neyse görev yapayım bari. Biri daha gitmiş. Beyaz kimdi? O da gitmiş. Şakır şakır öldürüyorlar yalnız şu an. Ezgi öldürmüş beni. Evet, Ezgi siyah. Bak yapamadım arkadaşlar bunu. Ah Erdi kardeşim, sen de buradasın.
Nerede, nasıl, kim buldu?
Nerede?
Ya beni niye öldürüyorsunuz? <laughs> Videodayım ben. Azıcık görev yapayım bari. Neyse siz konuşun.
Admin'de Erdi'nin cesedini buldum. Başak'tan haberim yok, bilmiyorum.
Erdi'nin laneti geri dönmüş arkadaşlar.
Hayatta kalan Erdekliler olarak bir Davut kaldı.
Kafeteryanın kapıları kilitliydi. Sağ tarafta İrem vardı. Berk'i gördüm. Sonra Berk'i göremedim. Nereye gitti bilmiyorum.
Ben navigasyondaydım sanırsam.
Yok, Berk'i ben gördüm.
Hayır, navigasyonda değildi.
Ben İshak'la birlikte elektrikteydim.
İshak.
Oradan Arde Navigation'a doğru gidiyorduk. Orada da Simmerberg vardı.
Ben Berk'i gördüm. Berk'i gördüm. Navigation'dan aşağı indi.
Aynen.
Ben de yukarı çıkarken gördüm.
Navigasyonda.
Nasıl yukarı çıkarken gördüm?
Hayır, İshak, ben yukarı çıktım.
Communication'dan çıktı, yukarı çıkıyordu.
Navigation'a gittim.
Sen sonra aşağı geri geldin ama.
Sonra ben yukarı çıktım.
Aşağıya geri gelmedim ki ben.
Berk'i göremedim. İrem'i gördüm sadece.
Aşağıya ben geri gelmedim.
Bir de Umut TR geliyordu galiba.
Ezgi beni görmüş olması lazım.
Erdi sohbete baksana.
Ben,
Evet, biz İshak'la birlikte gidiyorduk navigasyona.
sen de beni gördü.
Orada
Ben de navigasyondaydım.
aynen. Sonra sen de yukarı geldin sanırım.
Ben Weapons'ta iki tane görevim vardı, onu yaptım. Sonra aşağı indim.
Şimdi en son navigasyonda olan kimdi? Benim yanımda Berk miydi?
Ben ve Ezgi bir de sen vardın.
Ben değilim.
Sen kablo bağlama görevi mi ne vardı?
Aynen.
Onu yapıyordun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bir şey diyeceğim.
Ezgi de aynı.
Bir şey diyeceğim. Bakın bir şey diyeceğim. Büyük ihtimal Sena. Bir şeyim yok.
Değil.
Ama büyük ihtimal Sena.
Değil. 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 Biz biliyoruz.
Sana hangisi oluyor renk?
Değil.
Söyleyebilir misin? Ben değilim.
Kraliçe.
Ben değilsem ne
Kraliçe.
Öyle çağırsan.
yapacaksın?
Bir şey yapmama gerek yok. Ben sen değilsen benim.
Ben değilim.
Hadi. O zaman böyle de riske girelim.
Tamam. Asıl o zaman böyle saçma bir şey mi var?
Ben de seni asayım o zaman. Al böyle saçma şey mi var? Ben düşünüyorum dedim sadece.
Ben sana oy vermemiştim ki.
Ben yine kendime verdim.
Ben
<laughs>
Kendimden şüpheleniyorum.
verdim.
Bak seninle birlikte iki imposter daha bana oy verdi.
Neden kendine veriyorsun ki? Skiplesene.
Ha, iki imposter ver yani öyle mi diyorsun?
Hayır, diyor ki sen imposter değilsin diyor.
Evet. Bunu vuruyorum. Konuşmayı unutmuşum. Düşündüğüm için. Bir görev yapmaya devam ediyorum. Yani beni öldürdüler. İnşallah bir kere de olsa imposter olurum. Yani imposter olmayı istiyorum. Kazanmayı da istiyorum imposter olup. Bakalım neler olacak. Burada ne varmış görev? Burada görev yok mu? Yok pardon. Admin'e gidelim. Bunu bir kere de yapabiliyor muyum? Yaptım. Burada bu hayvan öldüğü için mi kaldı? Kıyamam. Berk öldürecek İsa var ya. Kaçtı hadi neyse. Taşıyalım, taşıyalım, taşıyalım. İshak ve... Ay İshak diyorum. Berk ve Ezgi impostermış arkadaşlar. Bakalım bizimkiler kazanabilecek mi? Çok az görev yapmışlar bir de. Niye bu kadar az görev yapılmış? Gerçi ben de az yaptım ama bitireyim ben en azından. Şu benzin doldurma görevini doğru mu yapıyorum? Hiç fikrim yok. Böyle yapıyorum. Sonra elektriğe gideyim. Burada bir sürü insan. Ezgi insanı avlamak için bekliyor. Vay be, bir kere de yaptım. Hiro. Hiroshiko duruyor. Buraya gideyim. Bunu yapayım. Böyle görevleri çok seviyorum. Tıkırt diye oluyor. Mesela bu da güzel. Hop. Aha, biri öldürdü. İsa öldürmüşler.
Evet abi nerede buldunuz?
Yazık. Berk sanki bilmiyorsun kim öldü.
Nerede öldürmüş?
Admin'de buldum yine.
Aa, evet. Ben katilin kim olduğunu buldum.
Şimdi biz admin'de bir ara toplu bir şekilde duruyorduk. Ezgi vardı, Berk vardı, İshak vardı, ben vardım. En son odadan kim çıktı?
<sighs> İkisi de yaşıyor.
Ben çıktım ama ne zamandan hani şu ne zamandan bahsediyorsun?
Sen öldürdün o zaman Berk.
Yo hayır, oyun başı toplu bir şekilde girdik.
Sen öldürdün.
Ardından şey reaktör bozulduğu zaman.
Hı hı.
En son ben çıktım yani. Reaktöre gittim ama İshak o sırada haritaya bakıyordu.
Ezgi imposter diye
Onu gördüm, ardından reaktöre gittim işte,
Sen
kızdı sesi.
görmüşsündür.
reaktöre gittikten sonra elektrikte biz bayağı kalabalık kaldık. 3-4 kişi, kimse çıkmadı dışarı. Ben
Evet,
Ben elektriğe
vardım, İrem vardı.
4 kişi vardık.
gitmedim ki. Ben kraliçe
Yok işte
Ezgi sesini
beni görmüştü.
hani elektriğe
kısmış, mesajlara yazıyor. Bakın isterseniz.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ben
Yeni ölmüş değil bu
Kraliçeyle ben
elektriktekileri elersem
arada.
bir şey diyeceğim.
elektriktekileri lütfen.
Belki onlar da öldürmüş olabilir yani. Bu kadar nasıl olabiliyorsun?
O şunu sordum işte, reaktöre gittikten sonra görmüş ya İshak'ı. Reaktöre gittikten sonra ben elektriğe girdiğimde kalabalıktık diye dedim. Hani o arada bir şey olduysa.
Bu arada cesedin üstünde kemik falan yoktu yani.
Daha yeni
Öncesinde ölmüş. Siz elektrikte üçünüz kapalıydınız. Davut vardı. Berk vardı.
İrem vardı, bir de Umut vardı galiba.
bir şey diyeceğim.
İrem.
Berk mi?
Umut da vardı galiba.
Evet, ben de vardım elektrikte.
Ben orada değilim ki. Ben navigasyonun oradayım. Ezgi falan da beni gördü yani. Bu arada şey kraliçeyle biz şu Unlock Money Fights mı ne var ya?
Abi ben
Biz onu yaptık.
Hı.
Doğru değil miyim? Ardından sen Upper Engine'e gittin. Ben kafeteryaya doğru gittim. Ardından orada Medbay'de görevim vardı. Medbay'e gittim.
Admin'den gelirken ölmüş. Cesedin üstünde kemik falan yoktu. Ben Berk'ten şüpheleniyorum çünkü en son o geldi. Davut zaten sol taraftaydı.
Yahu benim olduğumu nereden kanıtlayabilirsin ki?
Sena yürü aslanım.
Umut neredeydi?
Ben elektrik odasındaydım.
Ben Umut'u hiç görmedim bu arada.
Elektrik odasından storage'e gittim. Storage'de iki tane görev vardı. Birinci görev benzin göreviydi. Öbürü de yaprak indirme göreviydi. Onları yaptım. Zaten sonradan da report geldi.
Ben İrem olduğunu düşünmüyorum çünkü oyun başı double kill gelmiş.
<laughs> Onu ben yapamam.
Ve yanlışlıkla bir reportlama durumu yok.
İrem elektrikten sonra zaten elektrikten aşağı inip sağa döndü. Yani security'ye doğru. Yukarı çıkmadı.
Ben Umut'u elektrikte kaldığımızda
Şeye, evet, o reaktörün oraya doğru yukarı çıktım.
Ya asın belki.
hatırlamıyorum yapmış Ezgi.
Niye
Ben Berk olduğunu düşünüyorum.
Ya size bir şey diyeyim mi?
O yüzden Berk'e oy
asmıyorsunuz?
Bence skip
verdim.
Ya biz beraber storage'e gittik.
verelim. Bakın
Ezgi'yle biz beraber storage'e
Double kill'e
skip verelim.
gittik.
Birini elemek çok riskli.
oyun bitecek Berk.
Skip vermeyelim.
Double kill'e oyun bitecek.
Çünkü
Abi niye atmıyorsunuz?
Bitti şu an.
Allah sizi kahretmesin, kazandılar. Ben kazandılar yani. Bari biz de görev yapalım. Kısa bir süreliğine gittim. Sesi kıstım çünkü mandalina desteği aldım. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane görevim kalmış. Ama genel olarak insanlar görevini yapmıyor. Çok mu görev yaptık acaba? Yani fazla mı oldu? Davut öldürmesinler kankişimi.
Evet. Bunu da doldurduk mu bitiyor galiba görevlerim. Biri daha öldü. Kim öldü? Umut öldü. Allah kahretmesin ya.
Davut, sana inanamıyorum.
Neden?
Ummadık taş harbiden baş yarıyormuş. Biri Davut çıktı. Berk görmediğini söyleyemezsin.
Gördüm gördüm zaten, ona şaşırıyorum.
Ne oldu?
Oğlum kestin adamı, bir de ne oldu diye soruyor.
Gözümüzün önünde kestin ya.
Ha, güzel, işin rengi belli oldu yani. Demek ki Sena ile Berk'miş. Sevdim.
İrosko falan oy verin hadi hepiniz.
Çok ikna edicisiniz.
Verdim.
Ya bir kere ben olsam niye kraliçe beni suçlasın?
Gerçekten ya buna 5 saniyede 5 saniyede ikna oldunuz mu buna?
Kraliçe beni niye suçlasın?
Buna dur dur. Buna 5 saniyede ikna oldunuz mu?
İkimiz de gördük abi. Abi ikimiz de gördük.
İşte o yüzden ikinizsiniz zaten. Ya insan bir dinler ya.
Abi o zaman niye beni suçlasın? Kraliçe oyunun en başında beni suçladı. Doğru değil miyim?
Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsan 5 saniye dinler ne diyeceğim diye. Benimle alakası yok durumun. Birazdan oy da vermiyorum. 110 saniye böyle izleyin ve neyse vereceğim birazdan.
Ama bir şey değil mi?
Hayır, hayır, hayır,
Göreceksiniz.
Davut çok haklı.
ver oyu.
Savunmasına bir şey söylemeden herkes
Ya
Davut, hayır, hayır.
lak diye oy bastı.
abi savunamadım bile kendimi.
Davut tamam. Davut.
Böyle bir oyun değil ki bu.
Dediler ki Davut inanamıyoruz sana.
Şimdi evet. Tamam sen oy ver, boş ver.
Al tam skip attım.
Tamam sen oy ver.
Kaybetmeyi hak ediyorsunuz dostlarım.
Şöyle bir şey var. Berk'le biz ikimiz oy verdik. Çünkü gördük.
Evet, Sena.
Ama diğerlerinin oy vermesi
Ya neyi gördünüz?
Sena, Berk öldürdü Sena.
hemen saçma.
Gördük abi ya.
Ya böyle şey olur mu?
Oyun bitmedi. Sen niye konuşuyorsun ki İshak?
Emin misin oyunun bitmediğine?
Ya belli zaten ne oldu bu saatten sonra herhalde.
Ben atıldım şu an.
Oyun bitmişti zaten.
Evet.
Ya Sena sen nasıl gördün Davut'un öldürdüğünü ya?
Ezgi ile Berk.
Ezgi niye Umut'u kesmedin kraliçe?
Berk gözünün önünde öldürdü Sena.
Aa, gözünün önünde
Abi hayır, ben Davut'u
Ağzımı açamadım ona canım
Evet.
gördüm.
sıkıldı.
Abi Davut değil.
Ondan sonra Berk yukarıdan geldi.
Davut imposter değil. Davut imposter değil.
Berk'le Ezgi imposter'dı. Nasıl Davut'u görebiliyorsun?
Davut
Hayır.
Ya
Bak
imposter değil.
Davut yanımızdaydı
Hayır.
az önce
Hayır.
çünkü.
dedim ki
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
hı,
Umut'u ben öldürdüm.
Oo.
Anladın mı Sena?
Ben de şey dedim. Of bak. Sena kesin beni gördü. Tamam bitti dedim o sırada.
Hatta Berk kikir diyordu orada. Sonra <laughs> baktılar Davut'a suç atıyorlar. Dönüverdi hemen.
Kesin o sırada gördü. Davut'a verdi oyu. Allah'tan da kurtuldu.
Sesi yok. Ben ona yazdım.
Aa, ya bir şey olmaz.
Yine genel sohbetten Discord'a gir çık yap diye.
Gelir ya.
Şimdi var mı sesim?
Var var.
Var da oyuna geç kaldım.
Tam da zamanında.
Bekleyeceksin.
Aynen.
Ha, okey.
Ay çok heyecanlıyım. Aha Erdi ne yapıyorsun? Alttan gideyim. Buradan gideyim.
Ben bayağı uzağım sizi.
Gidiyoruz. Üf, heyecanlandım.
Oyun içi konuşmuyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve söndürdüler, okey. Nerede insan kessem? Nerede insan kessem? Ben Met Bey'e gireyim. Met Bey'de insan bulsam keşke. Met Bey'de kimse yok. Buradan çıkayım. Birilerini keseyim. Buraya geri döneyim. Niye öldürmüyor? İnsan yakında değil. Okey. Burada görev yapıyormuş gibi bekleyeyim. Ben kimi öldüreceğim? Umut'u. Öldüreyim mi?
İnşallah kimse görmez.
Vay be.
İnşallah kimse görmez. Kaçabildim bence.
Aha.
Vay be.
Şimdi bir şey diyeceğim. Admin odasında buldum. Şimdi bir şunu diyeyim ilk başta. Sena admin odasının içinden çıktı. Direkt. Bu bir.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Ben elektriğe gelmeden önce İrem ablayla Başak abla oradaydı.
Sena mikrofonun kapalı, haberin olsun bu arada.
Ben
Hayır, açık mikrofonum.
Açık mı? Ha, konuşmayınca şey yaptım ya. Sen normalde aa, aa yapardın ya, o yüzden. <laughs> Admin odasında buldum belki. İçeriden direkt Sena çıktı gözümün önünde. Yukarıya kafeteryaya doğru kim gitti?
İçeriden ben mi çıktım İshak?
Evet, içeriden sen çıktın.
Davut'la kim? Ezgi seni yalanlayabilir. Çünkü ben elektrikte onlarla birlikteydim.
Elektrikte pembe.
kaç kişi var elektrikte?
Valla ben elektrikteydim ama
Bir şey diyeceğim. Davut onaylayabilir misin?
düşünüyorum, bu konuda emin değilim.
Berk kafeteryadaymış.
Berk kafeteryadaydı.
Ezgi'yi ben gördüm elektrikte. Ya aslında Sena'yı da ben
Evet.
Berk'i
Ya
çevremde bir yerlerde gördüm ama
kafeteryada gördüm ben. Pardon, özür dilerim.
Elektrikte gördün.
şimdi Sena doğru söylüyor olabilir çünkü ben
Sen niye o zaman gözümün önünde adminden fırladı kafeteryaya koştu?
<laughs> İshak ne yapıyorsun sen?
çünkü rengi tam göremedim. Rengi tam göremedim. Emin olamadım.
o zaman
Ya
Kaç kişi şüpheli?
Sena'ya dikkat edip skip atıp geçelim.
Bence de.
Yok şu an şüpheli.
İshak,
ya bir iki kişiyi de gördüm aslında da ikisini de unuttum ya.
ben şunu söyleyeyim.
Yok, Sena de değil şu an. Doğru söylüyor.
Elektrikte olmasam Ezgi ile Davut'un orada olduğunu bilemem doğal olarak.
Tamam, yok Sena değil. Ya iki kişi
Ben İshak'tan
Ben bir şey diyeyim mi?
ama renk
şüpheleniyorum şu an sırf yalan söylediği için.
Ben şimdi aynen ben İshak'tan şüpheleniyorum.
ben yalan ya ben değilim arkadaşlar.
Şu an geçtim ama bir şey görmedim.
Bakın renkleri unuttum. Renkleri unuttum. Pembeyi gördüm.
İshak zaten benimle demezsin.
Bana oy verdiniz zaten. Artık bir önemi yok.
Ben de hep renkleri
Ve az
Artık
unutuyorum. O yüzden
önce biri
Neden bana vermiyor?
isimlerle ezberliyorum.
<laughs> Yuttum arkadaşlar.
Başak'la biri adminden çıktı dedi. O kimse dikkat edin.
Diğeri Berk olabilir. Adminden Berk çıkmış olabilir, emin değilim.
<laughs>
Renklerin ikisini de unuttum. İki kişi de çıktı oradan ama.
Erdi ile beniz. <laughs> Haberiniz yok. <laughs> Ay.
Ay başlamış.
Geri döndüm.
Şimdi burada durayım.
Kırmızı ağlıyor yazık.
Nereye gideyim? Erdi buradan gidiyor. Erdi'nin yanından gitmeyeyim. Buradaki görevimi yapıyormuş gibi durayım. Yapıyorum. Yeterince saniye geçti bence. Sonra buraya geleyim. Eyvah, reaktörü eritiyor Erdi. Ulan Erdi. Ben bu arada kapıları kapatmayı bilmiyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Hadi. Hadi reaktörü söndürdüm hadi. Ya ben reaktöre koşarken Erdi birisini öldürmüş olsa ne güzel olurdu ama Erdi buradaymış. Neyse ben birisini öldürdüm. Erdi de öldürür inşallah. Şu yan taraflara gideyim. Buralarda pek insanlar olmuyor. Navigation'da falan. Bak mesela İrem'i öldürecektim ama öldürmedim çünkü Berk geldi. Gene gideyim.
Ya şimdi gidersen Berk anlayacak benim olduğumu. Alttan gideyim. Ay buralarda birisini bulsam da öldürsem. Ah Berk. Ölüme geldim Berk. Burada durayım. Hero aşkım üzgünüm.
Nerede buldum?
Medbey'e nereden geldin?
Ben mi Medbay'e geldim?
Erdi.
Ha.
Medbay'e şeyden geldim. O sol taraftan geldim.
Security'den geldi, ben gördüm.
Evet.
Yok.
Security'den.
Hayır bir saniye. Security'de beni Davut mu gördü?
Security'den ben geldim. Ben geldim Security'den.
Security kısmından geldim de security Elektrikten
<laughs> İshak renkleri öğren artık.
Pardon. Ben görmedim Erdi'yi. Security'nin oradaydım. Davut da benim orada yanımdaydı. Ben Erdi'yi görmedim.
Erdi'ye ben de hiç denk gelmedim ya.
Ben odaya girdiğimde Ezgi vardı.
Soruyorum.
Ben odadan çıkarken Ezgi çıkar gibi yaptı.
Arkadaşlar.
Sonra tekrardan girdi odaya.
Bunu
Ben Medbay'e girdiğimde bir sürü insan çıktı Medbay'den.
O zaman
Söz alabilir miyim? Söz alabilir miyim? Davut'a bir şey soracağım.
Alabilirsin.
Tabii.
Reaktör bozukken niye hala storage'de durmaya devam ediyordun?
Ben bugün bütün şeyleri, oksijenlere, reaktörlere ben koştum.
Görevi vardı.
Hepsine de ben koşacak halim yok herhalde. Uzaktaydım canım, Allah Allah.
Ama neden gitmedin?
Reaktöre ya şöyle, ben şeydeydim. Bir kere ben şeyden çıktım security tarafından. İshak da görmüş zaten. Ben Medbay'e girdiğimde
Hayır, sen security tarafında değildin. Reaktör bozulduğu zaman storage tarafındaydın. Yani kırmızı olan kişi Davut değil mi?
Ne zaman bozuldu ya?
Ama
Ya ben şu oyunda
Ceset
belki
bugün bir kere reaktör düzelttim mesela.
admindeydi.
Az önce reaktör düzelttim ben bir kere.
öyle düşünmemek de gerekiyor. Çünkü hani
Önceki
Ama böyle düşünemeyiz.
zaten sabotaja en az böyle 3-4 kişi gidiyor.
önceki eli düşünemeyiz.
Gerek yok çok fazla kişi gitmesi.
Yani tabii ki de bunun da bir ihtimal var da yani.
Arkadaşlar ceset
Yok.
Benimle alakası yok.
admindeydi.
Okey.
Erdi security tarafından gelmedi. Kafeterya tarafından geldi.
Abi kafeterya ben hiç gitmedim.
Ben Erdi'yi hiç görmedim security tarafında.
Kafeterya ben hiç gelmedim.
Ben yine adminde Başak ablayı gördüm
Kafeterya tarafından hiç gelmedim.
İshak'la Erdi mi yoksa kraliçe mi?
ama şimdiden söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim. Ben uzun süre security'de değildim.
İshak uzun süre security'deydi, bilmiyorum ama.
Çok kısa bir süre kaldım. Sen geldin. Ben içeri girmiştim. Sen gördün beni, çıktım.
Öyle mi?
Çok kısa süreydi. Sen o şansa denk geldin. Çok uzun süre kalmadım.
Ama ben elektrikten çıktım. Upper Engine tarafından Medbay'e gittim. Hiç orada kullanmadım.
Ben şimdi bir kişinin kim olduğunu biliyorum bu arada.
Kafeterya.
Ben bir kişinin kim olduğunu biliyorum. Ama söylemeyeceğim.
Birisi. Açıkçası ben navigasyondaydım.
Söylemeyeceğim çünkü oyun bug'undan kaynaklı bir şekilde anladım. O yüzden söylemiyorum.
Skip vote atıyorum.
Sena mı yoksa bak bir kişi daha görmüş. O zaman.
Nerede bir kişi gördüm belki?
Berk hala suçlamaya çalışma.
Hayır, hayır ben dinlesene, seni savunuyorum be seni.
Berk sensin. O zaman ben de şöyle diyorum. Berk arkadaşlar benim. Ben de Berk'e vereyim onu.
Ulan seni savunuyorum. Seni bir dinlesene. Hani görmüş ya seni.
Yok hayır.
İshak mıydı? Erdi'nin diğer taraftan geldiğini gören. Reaktör tarafından.
Yok.
Bana kim oy verdi acaba?
Şimdi
Sen kendin mi yedin?
burada durayım.
Geçirdim. Bugün bunu yiyeceğim.
Ve elektriğe hiç gitmedim.
Onunla vazgeçtim şu an.
Elektriğe gideyim.
Karnım o kadar şişti.
Sonra bir sabotaj yapayım. Bu kapılar nasıl kapanıyor ya? Ben şu kapıları kapamayı öğreneceğim.
Güzel oldu.
Şuraya geçeyim durayım.
Bununla da
Yok, ben kapıları hala kapatamıyorum. Şimdi reaktörde görev yapıyormuş gibi durayım. Davut izliyor. Davut tek başına mı izliyor?
sermayeyi var.
Efendim seni.
Bir şey
İshak.
Ben tıkladım. Bir şey diyeceğim Berk.
Ne?
Berk, görevlerin bitti mi senin?
Navigasyona gidiyordum işte.
Oğlum
Navigasyona giderken bir dakika, navigasyona giderken ilk başta reaktöre gidip reaktöre girmeden, security'e girmeden geri dönüp elektriğe gidip elektrikte hiçbir şey yapmadan çıkıp navigasyona doğru mu gidiyorsun?
Bak şimdi bir şey soracağım. Ben reaktöre falan hiç girmedim ama benim orada görevim vardı. Sanırım.
Görevini yapsaydın o zaman girdin çıktın her yere.
Tamam orada çünkü nedenini söyleyeyim.
Yukarı çıktın ki herkes kimse yok diye aşağı girdin.
Biri öldürüldü diye mi baktım?
Girip çıktığını ben de gördüm bu arada.
Bak biri öldürüldü
Ben bilerek sana baktım. Ben bilerek sana baktım. Her yere girip çıktın.
Biri öldürüldü diye mi baktım? Çünkü navigasyona gideceğim. Sol tarafta biri öldü mü diye bakmaya geldim.
Yok muydu ya? 05.
Yani navigasyona bakın.
Oyun başında nasıl öldürürsün ki hemen?
Hayır bak şimdi.
32,5 saniye kill cooldown var.
Bir şey diyeceğim.
Ne bileyim.
Sen navigasyona gideceksin. Storage'den geliyorsun. Tamam mı? Bak navigasyona gideceksin. Storage'den geliyorsun.
Bak şimdi açıklayayım mı onu da?
Reaktöre doğru gidiyorsun. Bir saniye ben konuş.
Reaktöre doğru mu lan? Bak gidiyorum.
Reaktöre doğru gidiyorsun. Reaktöre doğru gidiyorsun.
Gidiyorum.
Senin yanında biri gidiyor. Sonra ben görüyorum seni.
Sen görmedin. Sen onu unutmuşsun. Sen
Ben görüyorum seni. Geri geliyorsun. Elektriğe giriyorsun. Elektrikte hiçbir şey yapmadan çıkıyorsun.
Hayır orası değil.
Navigasyona doğru gitmeye başlıyorsun.
Daha yeni karşılaştık ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Öyle düşünmemek gerekiyor. Çünkü ben de mesela bir yerde görevim olduğunda ben o yollardaki yerlere giriyorum, çıkıyorum.
Daha yeni karşılaştık ya.
Hani bir ölü var mı falan.
Yok, Berk öyle bir şey yapmıyor. Berk biliyor ya.
Bir şey yapıyorum ya.
Ya bir de bence hani görevleri bir an önce bitirmek daha mantıklı değil mi?
Bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim.
Öyle aramak yerine.
Bak abi ben daha yeni gidiyorum. Hani biz beraberdik ya sen böyle admin orada.
Sen storage'den geliyorsun. Storage'den reaktöre git.
Daha yeni gittim.
Reaktöre git.
Reaktöre gitmiyorum.
Sıkıntı orada.
Navigasyonun oradası. Communication'ın
Boş ver, oy ver
Ya nasıl oradasın?
Berk, Berk,
zaten değişen bir şey olmayacak.
Ben skipledim.
Berk, Berk oy ver.
Solundaydın sen. Berk sensin.
Herkes oy verdi.
Berk sensin.
Okey abi. Oha! İyi, boşuna elediniz. Katili öğrendim ben bundan sonra. O kadar saçma sapan suçladınız ki ben bir şey demiyorum.
Din din din. Muhteşem, muhteşem. Çok iyi oldu arkadaşlar.
Biraz saçma oldu aslında.
Şu an kaç kişi var? Ben oksijene görev yapıyormuş gibi gideyim de. İnsanlar dursun orada. Evet. Tamam, burada durduk. Şimdi ben şuradan gideyim. Sonra bir reaktör sabotajı yapayım. İnsanlar reaktöre koşarken İsa öldürmeyi düşünmüştüm ama belli olurum gibi geldi. Neyse gideyim.
Wow.
Heh, söndü. Okey. Ben yine o tarafa navigation'a görev yapıyormuş gibi diyeyim. Sen abi ana.
Ben yemek yiyeyim.
Nerede?
Kafeteryaya giderken üst tarafta koridor var ya.
Bir dakika, biz şey yaptıktan sonra, sabotaj yaptıktan sonra biri kamera odasındaydı. Ben aşağı indim. Sonra biri yukarı çıktı. Yani o yukarıdan biri öldürdü. Kim aşağı indi?
Ben aşağı inmedim.
Bir şey diyeceğim.
Ben reaktör...
Elektrikte kim vardı? Elektrikte iki kişi vardı. Kimdi?
Ben size başka bir şey diyeyim. Bak dur dur.
Elektrikte benle Ezgi vardı.
Ben size başka bir şey diyeyim.
Senle Ezgi vardı.
Ben bu ilk iki yayınınızı da izledim. Başak ne zaman impostor olsa hiç ses serası çıkmaz. Başak hiç konuşmuyor.
Ya hay.
Haberiniz olsun.
Davut bak sana WhatsApp'tan atayım fotoğrafları, meyve yiyorum şu an. Şapur şupur sesim çıkmasın diye de kısıyorum sesimi. Bir şey soracaksanız sorun.
Bilmiyorum. Normalde Başak'ın videosu bu. Başak
Evet, Başak abla
Tamam, bir şey soracaksanız
sürekli konuşur.
her Among Us oynadığında mandalina yiyor.
sorun. Evet çünkü bu bizim meyve saatimiz.
Ya şimdi bilmiyorum.
<laughs> Yani bir şey değil mi? Videoyu tek sen mi izledin? Herkes izledi. O zaman herkes böyle düşünsün. Yani.
Kızın yatağında oturup yemek yiyorum.
Ben söyleyeyim de yani Başak'ın şu ana
Ezgi ve
Bir şey
kadar şöyle bir
Berk. Bir
diyeceğim. Bir dakika.
hareketini gören varsa
saniye durun. İshak bir dur.
Elektrik vardı.
İshak bir dur. Berk ve Ezgi dün beraber oyun oynadık. Bu saatlerde mandalina yedim mi yemedim mi?
Evet.
Yedim <laughs> yani.
<laughs>
Abi ben bu kızı 16
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
ben Başak'a veriyorum,
yıldır
Bu yüzden dün de bu
haberiniz olsun.
Aa,
Arkadaş.
yüzden Başak abla Bojen'i öldürmüştü.
ben de Davut'a veriyorum. Böyle
Bir
İnanmamış.
saçma bir şey mi olur?
saniye, bir saniye durun ya.
Aynen öyle abi.
Bir saniye.
Böyle saçmalık mı olur? Ben Davut'a veriyorum. Saçmalama bak, videoyu izlemiş.
Arkadaşlar elektrikte kim vardı? Elektrikte kim vardı?
Siz bilirsiniz.
Elektrikte kim vardı?
Elektrikte Ezgi ile ben vardık.
Ben yok.
Ben böyle formlarla dalga geçesim yaptım.
Sen şu an ismin Mossad mı?
Evet.
Ezgi mi sonradan girdi, sen mi sonradan girdin?
Ezgi sonradan girdi. Ben vardım odada.
Sensin o zaman abi.
Ben ne
Ben
Ben Ezgi
alaka?
sabotajı
ile
Hayır, ben ne alaka?
durdurduktan sonra elektriğe geldim.
ya yanlış yaptınız.
Davut'a boşu boşuna verdiniz şu an.
Geçmiş olsun. Başak muhtemelen, haberiniz olsun. Neyse görürsünüz zaten.
Hayır, ortada bir şey yokken direkt sensin diyorsun. Bir söyle de bileyim ben de neden olduğunu.
Ben dedin abi çünkü.
Tam sessiz kaldığı için işte.
Bununla bakalım.
Neyse tebrikler.
Bak sen misin diye.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Hadi, hadi, hadi GG.
Bu arada herkesi ben kestim.
Artık mandalina almayacağım.
Ben kesemedim ki bir türlü yakalayamadım kimseyi.
İshak, sen zaman kavramını bilmiyorsun sanırsam. Ben şimdiki zamandan bahsediyorum. Sen diyorsun ki bana geçmiş zamandan.
Herkesi de ben kestim. Muhteşemdi. Çok iyiydi.
Davut kameradan izliyordun. Nasıl görmedin Başak'ı? Kameranın önünde özellikle
Ben çıktım oradan.
Ben de Davut'u gördüm gibi oldum.
Evet, Sena ışık söndüğü anda ben şak diye öldürdüm seni. Sonra kaçtım Medbay'den. <laughs> Hatta elektrikte Ezgi'yi de öldürecektim.
Ben görmedim. Oradan geçtim öyle.
Aşağıda birisi vardır diye çıkmadım.
Aşk olsun.
Ama bak Ezgi, bak senden, Ezgi farkındaysan senden intikam almadım.
Benim kod bitti.
Niye tuvalete girelim ya?
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir Among Us videosu klasiği olarak videoya son çekmeyi unutmuşum. Zaten oyuna çok kaptırdığımız için 1,5 saatlik bir kayıt almış. Ama maalesef iki videoyu paylaşabileceğim. Çok sıkılmayın diye. Eğer bir dahaki oyunumuzda siz de bizlerle oynamak isterseniz açıklamadaki Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Çünkü bir gün önceden ya da sabahtan size oyun oynayacağımız günü bildiriyorum. Siz de videoya dahil olabilirsiniz. Açıklamaya bakmışken Instagram ve Tumblr hesabıma da gelirseniz çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.